Persil reklam yüzü olarak Arda Güler'i seçti. Terör devleti İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırım nedeniyle İsrail'e veya Siyonist destekçilerine ait markalara ve market ürünlerine karşı boykot kararları alınarak uygulanmaya başlandı. Persil de boykot listesinde yer alan ürünler arasında. Ünü dünyayı aşan milli futbolcumuz Arda Güler'in bu başarılı kariyerinden yararlanan Persil Arda'yı ürünün reklam yüzü seçerek kendi imajını tazeleme hamlesi yaptı. Persil reklamında yer alan Arda Güler ise toplumsal hassasiyetleri gözetmemekle eleştiriliyor. Persil'in Real Madrid'in parlayan yıldızı milli oyuncu Arda Güler'i reklam yüzü olarak seçmesi kamuoyunda geniş yankı uyandırdı ve birçok kişi tarafından bilinçli bir algı operasyonu olarak yorumlandı. Bu hamle, Persil'in boykot çağrılarıyla zedelenen imajını Arda Güler'in genç, başarılı ve sevilen kişiliği üzerinden onarma ve hedef kitlesinin gözündeki olumsuz algıyı temizleme çabası olarak değerlendiriliyor.